Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz. Evet, biraz sesim az çıktı galiba. Hoş geldiniz hepiniz.
Ben de hoş geldin diyeyim de.
<laughs> Bugün günlerden cumartesi. Videoyu ne zaman yayınlarız bilmiyorum. O Allah kerim.
Allah kerimine.
Vallahi hemen arkadaşlar koşa koşa alışverişe gittim.
Aman gitmez olsaydık.
<laughs> Evde depoda şeyim, bulaşık şeyim, pirilim var biliyordum.
Vallahi billahi.
Maalesef yokmuş.
Oluyor öyle şöyle.
Aynen eksik varmış. Bunun da galiba şeyi yenilenmiş böyle.
Ambalajı.
Ambalajı yenilenmiş. İçi aynı yani. Böyle gözümüze aldanmayın. Şöyle bir tane de softan aldım. Bunlar da 1.29. Normalde bunlar biliyorsunuz fiyatları 99'a çıkar şey düşerdi.
O geçti o günler.
Artık aynen geçti o günler. Bir tane de ondan aldım hemen.
Arkadaşlar Kaufland'a bir gittim ben bir ara geleyim de Kaufland'a gittik. Ana baba günü.
Evet.
Millet araba çarpışan gibi çarpışıyor birbirine. Vallahi normal değildi ya.
Gerçekten öyle.
20'miz çıkma bir oldu.
Şimdi şeyle videolarda bir şey oluyor biliyor musun? Savaşla ilgili konuşunca da.
Biz şey yapmıyoruz ki, desteklemiyoruz ki konuyu.
Değil mi? Aynen hemen böyle bir ortaya bir şey atıyorlar. Ondan sonra insanlar anam savaş mı olacak, aç mı kalacağız derken marketlere koşturuyor. Gerçekten öyleydi. Hemen bir bugün biz Aldi'ye girdik, Kaufland'a girdik. Kaufland'dan neredeyse eli boş çıktık diyebiliriz.
Doğru.
Şöyle sayılı bir şeyler aldım. Bunları da Aldi'den böyle fiyatları bunların 1 euro yine 59'a düşmüşler. Siz de bizim gibi seviyorsanız hemen böyle Aldi'nin girişinde.
Çok güzel oluyor bu. Sabah kahvaltı falan giyince değil mi?
Evet. Közlenmiş böyle biber. O yüzden hemen aldım. Şöyle bizim evde bunu Melih'im galiba. Oğlanlar çok seviyorlar. Şöyle hemen enerji aldık.
Biliyoruz enerji sağlıksız biliyoruz. Hepsini biliyoruz. <laughs> Ama işte.
Aynen. Şöyle Aldi'nin bunlar pardon Netto'nun. 3 yere girdik kısa bir şey zaman şeyini zarfında. Koskocaman Kaufland'da peynir yoktu. Dediğim gibi insanlar öyle bir akın etmişler ki yani ana baba günüydü.
Peynirin kartonu bile kalmamışmış.
Peynir bile yoktu gerçekten. Şöyle hemen peynir aldım. Belki sütlaç yaparım diye şöyle bir tane krema aldım. Ondan sonra ekmek aldım. Evimizde ekmek kalmamış.
İki tane olması lazım değil mi?
Evet, ekmeğim karışık şeylerde şöyle.
Hah. Tamam yaramaz.
Şöyle Netto'dan 2 ekmek aldım. Dediğim gibi bu ekmekler açmazsan şeyini, paketini isterse 3 ay dursun hiçbir şey olmuyor. Bozulmuyor. Yalnız bir saniye şu ekmeği mesela. Bunu ben Kaufland'da hiç ekmek bulamayınca aldım. Başka dükkana uğramayız diye. Bilseydim diğerlerine gideceğimizi bunu almazdım. Bu çok şey arkadaşlar. Böyle üçüncüsü gün hemen böyle bozuluyor.
Bence katkı maddesi az onun için. Onun için bozuluyor.
Olabilir de. Ya da mayası mı çok fazladır nedir bilmiyorum.
Olabilir. Olabilir.
Baba Funda gelmiyormuş.
Tamam yavrum. Abini üzmeden sakin sakin hadi. Hadi yavrum.
Dikkat edin tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Sağdan para bulursun hadi yavrum. Hadi yavrum. Sakin sakin.
Hadi annem bakalım. Şöyle yumurta aldım hemen. Yumurtasız ev olmuyor. Hele bizim ev artık yumurtasız hiç olmuyor. Şöyle akşama kahvenin yanına bir tane şey aldım. Gofret değil miydi bu ya?
Gofret var ne gofret?
Gofret. Şöyle gofret aldım.
Hanım üçüncü vites atı gidiyor bakalım. Hanım sakin ol sen.
Öyle mi? Vallahi bilmiyorum, ben bazen böyle, ben genelde hızlı canlı olduğum için bir şey hemen olsun bitsin isterim.
Vallahi bu. Bir kaptırın. Bu arada hakikaten şalı çok yakışmış ha. Şal diyecektim yani.
Teşekkür ederim canım.
Siyah üstüne hakikaten parlıyorsun ya.
<laughs> Ay, tatlı şey, bazen bizim orada derler ki bir insana tatlı dilli konuşmazsan tatlı dilini kediler miydi derler.
Parlıyorsun.
Sen de arada bir söyleyiver canım, ne olacak?
Vay kediler vay. Ya sanki hiç demiyorum sen de var az diyesin ha. Bu şimdi kamera karşısında konuştum öyle.
<laughs> Paramı istiyor senden, arada böyle değil ya.
Abo ne iftiralar ne iftiralar Allah'ım.
Hanım genç, hanım gençleşmiş şimdi, hanım bugün giydiğin yakışmış değil. Yakışmasa da öyle değil işte.
Oho maşallah.
<laughs> Ay.
Evet muz aldık.
Şöyle muz aldık. Genelde bizim evde yani muz falan çok az yenildiği için o yüzden aldığım şeyi azıcık.
Meyve aslında çok az yeniyor.
Evet.
Muz gene yiyor olan yiyor. Biraz ben yiyorum yaramaz.
O yüzden asıl şeyim limon. Koskoca şöyle 1 kilo limon aldım.
Evet.
Ben taze limonu çok seviyorum.
Hakikaten yani.
Melih de öyle. Melih'e bunu yıkaver, elma gibi yiyor. Kabuklarını bırakıyor sadece. O yüzden bunu da Netto, nereden almıştık be?
Netto'da Netto.
Netto'dan değil mi?
Evet.
Netto'dan aldık 1 kiloluk.
2 euro da.
2 euro mu? Öyle bir şeydi galiba.
2 euro makul fiyat.
Evet.
1 kilo ne istiyorsun?
Hem de dediğim gibi şöyle incecik kabuğu var. Bazı limonların sıksan da suyu çıkmıyor. Kalın kabuklu.
Evet.
Anahtar almayı unutmayın annem, tamam mı? Şöyle kızlar alışverişe gelmemişlerdi. Daha öksürüyorlar diye. Allah onlara böyle değişiklik olsun diye işte bir sevinsinler diye güya. Evde de her şey var ama
Şimdi çocuk kısmına ne olur olsun küçük bir şey getirsin seviniyor.
bir yerden geldiğinde değil mi? Böyle ele bakıyorlar gibi geliyor bana.
Seviniyor, seviniyor.
O yüzden
Onun için biraz sonra yaramaza veririz. Ha bu yaramaza. Bu
Melih'im de bunu seviyor. Şöyle Melih'e de bunu aldım.
kokonat.
<laughs> Şöyle bunları yesinler diye.
Kokonat.
O yüzden şöyle bir tane peynir, belki diyen olabilir. Sık sık alışverişe gidiyorsun sen, çocukların ona ihtiyacı mı var diye.
Var.
Dediğim gibi çocuklar seviyor böyle şeyi ya.
Ya sevilir ya. Ne yaparsan yapar.
Değil mi?
Yani
Çocuk kısmı böyle bir şey getirdin mi ona şey duyuyorlar. Ama şunları da arkadaşlar geçenlerde şey yapmıştım pizzasını. Ne olur olmaz diye yine de evde olsun diye aldım.
çok güzel oldu deme ya. Ben çok beğendim.
Evet. Çok da güzel oluyor. Hiç ekmeğiniz yoksa bile bunları hemen sürün fırına sabahları böyle ısıtın, mis gibi alın size ekmek işte.
Hakikaten. Yani bu Almanya ekmek konusunda hakikaten yani cennet. Ha yok.
Şöyle kenara koyuvereyim de.
Her şey var yani. Her şey var. Herkes için her şey var. Değil mi hanım?
Çok seçim var ekmeklerde aynen.
Hani hakikaten bu Almanya ekmek konusunda Almanya üstüne
Şurada bile düşünün yani 3 çeşit ekmek almışım. Paketi ayrı, bu ekmeği ayrı, şunu ayrı. Mesela tost da olsaydı 4 çeşit olurdu. Ekmekler çok çeşit gerçekten.
doğru. Diyelim ve lafı burada bitirelim.
Evet.
Çok video uzamasın.
Tamam, uzamasın. Birazdan görüşürüz yine. Evet arkadaşlar. Birisinin telefonu çalıyor. Buzdolabı ihtiyacınız varsa dolaplarda indirim varmış. Şöyle göstereyim. Bakın. 900'den 689'a düşmüş. Şöyle büyük dolap. Bakalım içi nasılmış. Bir saniye. Evet, bayağı bir kullanışlı. Şöyle ışıktan nasıl görünüyor bilmiyorum da bakın. Kocaman bir dolap.
4 tane de altında çekmecesi var. Şöyle derin dondurucu. Gayet güzel, indirimde ihtiyacınız varsa Poco'larda şöyle tekrar göstereyim. Bakın fiyatı da buymuş. Ay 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 ay. Telefonu zor tutuyorum elimde. Fulya bu tarafa gel annem hadi. Hayır gel buraya. Düşersin annem orada. Evet arkadaşlar, evden çıkarken nasıl güllük gülistanlıktı. Hatta Fulya'ya ceketini çıkar evde dedim.
Evet.
Buraya geldik, her taraf karardı, esmeye başladı. Saniyelik resmen.
Bizim şansımız yok.
Efendim?
Almanya mısın?
Ben orada kalmak istiyorum. Orada içinde delik var, daha iyi
Ne yapacaksın? Oraya girme anneciğim. Azıcık burada oyna da gidelim hadi.
Ya.
Evet teyzeleri, Fulya'm gelecek burada oynayacak diye parkı kapattırdık.
Evet.
Bütün parasını ödedik, dedik ki yarım saatliğine özel Fulya sürsün, değil mi Fulya?
Özel.
<laughs> Fulya da omuz çekiyor. Gördüğünüz gibi küstü Fulya'm. Hadi anneciğim. Sürmek istemiyorsan yürüyelim hadi gel. Fulya hu hu orada mısın? Hadi gel. Yaramaz. Bak Melih abim bile yanımda hiç küsüyor mu değil mi Melih'im?
Evet.
Akıllı paşam benim de. Hadi gel annem. Havanın soğuk olduğu buradan belli. Normalde sıcak olsa dolardı burası değil mi?
Evet. Boş. Sayılı az kişi var yani.
Evet, çok az kişi var sayılı.
Yani 20 kişi var bir tek.
Gerçi biz de fark etmez zaten yürüyüşe geldik de.
Evet.
Hadi gel Fulya'm gel. Fulya'mın gönlü olsun yeter ki.
Bomba esiyor.
Çok fena esiyor bir de. Efendim annem. Gel. Evet arkadaşlar. Şöyle size kestane ağacını göstereyim. Bu böyle at kestanesi değil. Yenilebilen kestanelerden birkaç tane var burada.
Evet.
Ama sağ olsun <laughs> burayı böyle bazı insanlar şey yapmışlar. Kestaneler olmadan toplayıp götürüyorlar. Şöyle şuralarda da var. Kim diktiyse gene de herkese nasip oluyor değil mi? Allah razı olsun dikenlerden vallahi. Ne demişler? Sen bir ağaç dik de insan yemezse kurt kuş yer. O yüzden gerçekten her yerde bir dikili ağacın olacak. Aman dikkat Fulya, dikkat.
Uçuyor hemen ha.
Evet. Fulya'mız uçuşa hazır gördüğünüz gibi.
Helikopter.
Tek rakibimiz Türk Hava Yolları. Başka bir rakip tanımayız. <laughs> Bedavaya, bilete gerek yok. Uçuş hemen.
Kendime.
Sakın bırakma, tamam mı? Başın döner sonra. Tut demiri iyice tut. Biraz sakinleş, ondan sonra in.
Ayağım kopacak.
Melih sana emanet, ona göre düşürme bak hadi.
Tamam.
<laughs>